Herkese merhaba. Bu videoda çok merak edilen Buono'nun sıcak çikolata bombasını inceleyeceğiz. Ürün geçtiğimiz hafta salı günü Bim marketlere aktüel ürün olarak geldi. 11 lira 90 kuruş fiyatı var. Üreticisi Patiswiss. Bu Ankaralı el yapımı çikolata üreten firma. Kendisinin de zaten bu şekilde bir ürünü var bildiğim kadarıyla. BİM'e özel de yine Buono markası altında üretmişler. Sıcak sütte eriyen çilekli ve marshmallowlu bitter çikolata demişler açıklamasına. Böyle küçük bir karton kutuda satılıyor. Bayağı bir BİM dolaştım. Çoğunda yoktu. Birkaç tane böyle kıyıda köşede kalmış BİM'lere gittim. Oralarda da full duruyordu. Kimse almamış. Zaten yerine göre değişen bir şey o. Hemen şöyle pakete bakalım. 100 gramda 511 kalorilik bir kalori değeri var. Üretici gördüğünüz gibi Patiswiss. Üretim yeri de Ankara. İçeriğine bakalım. %79 bitter çikolata var. %16'lık bir yumuşak şekerleme diyor, marshmallow yani. Kakao kuru maddesi de %58. Aroma verici olarak vanilya kullanılmış. Dondurularak kurutulmuş çilek kullanılmış yine. %3. Demek ki tane tane çilekler çıkacak içinden. 35 gramlık bir ürün. Bunu sıcak sütte eritiyoruz. O yüzden ben bir süt ısıtıp geliyorum hemen. Evet, sütümüzü kaynattık. Şöyle biraz karıştıralım. Hatta kaymak bile oluştu üzerinde. Şimdi şu bombayı açalım hemen. Bayağı sağlam bir bant yapıştırmışlar buraya. Evet, altın rengi bir top çıktı içinden. Birazcık kırılmış maalesef. İçinde de marshmallowlar gözüküyor sanki. Evet, çilek ve bitter çikolata kokusu var. Hemen şöyle içine atalım bakalım neler olacak. Evet, bekliyoruz. Eriyecek ve sütün içine karışacak herhalde diye bekliyorum. Ben bir müdahalede bulunmadan. Manyak gibi saatlerce bunu izliyormuşuz. Evet. Çikolatanın bir kısmı eridi demek ki. Bombayı attık. Evet, çikolatanın eridiğini görüyorum.
Sanırım şu marshmallowlar çilek aromalı. Çilek parçacıkları ayrı değil demek ki. Onlar da eriyorlar yavaş yavaş. Ben 200 ml civarında bir süt kullandım. Kutunun üzerinde onu belirtmemişler maalesef. Kutunun üzerinde bir de dost süt kullanın demişler. <laughs> Bim'e özel ürün yapıyorlar ya. Ben Pınar kullandım. Evet, bayağı bir eridi. Karıştırayım diyorum artık ya, değil mi? Evet, zaten bu üst tarafı kalmış sadece. Evet. Şuralarda. Bitter çikolata kullanmaları ilginç olmuş. Marshmallowlar da iki renkmiş gördüğünüz gibi. Beyaz var, bir de pembe var. Evet, sıcak çikolata kokusuna geldi şu an ürün. Biraz daha eritelim. Evet, karıştırmaya devam ediyoruz. Şöyle bir içine baktığımızda tane tane görüyorsunuz çikolata parçacıklarını. Bayağı bir erimiş. Ama tamamen çözünmemiş. Yeterli olduğunu düşünüyorum. Bir tadına bakalım. Evet, tadına baktım. Kokusu güzel. Tadı da beklediğimden güzel. Bitter çikolata olduğu için ağır olacağı falan düşüncesinde olmayın. Gerçekten güzel, kaliteli bir ürün olmuş. Yoğunluğu iyi. 200 ml süt kullandım demiştim ben. Yine 200-250'yi geçmeyin bence yoğunluk olarak. Çünkü 250 ml geçerseniz çikolata tadı çok az gelir. Şu an çikolata tadı gerçekten çok güzel. Patiswiss de malum kaliteli bir firma. Güzel çikolatalar üretiyor. Sonucu güzel olmuş. Bu arada çilek parçacıklarının marshmallow'la bir ilgisi yokmuş. Çilek parçacıkları ayrı olarak var. Şurada hatta görebilirsiniz. Bakın şunların hepsi çilek parçacığı. Onlar direkt ağzınıza geliyor zaten. Yani biraz böyle içince böyle bir hafif o çileğin ekşiliğiyle beraber bir ferahlık alıyorsunuz. Marshmallow ağzıma gelmedi henüz. Öyle onu bir yemeği deneyeyim bakalım nasıl olacak. Evet, marshmallowları kaşıkla aldım. Direkt eridiler zaten ağzımda. Yani olsa da olur, olmasa da olur bir şey. Bu arada bekledikçe çikolatası biraz daha çözünüyor ve sütün yoğunluğu artıyor gibi geldi bana. Gayet güzel. Evet, bir sıcak çikolata olarak benim hoşuma gitti.
Sıcak çikolata sürekli içtiğim bir şey değil ama bazen gerçekten insanın canı çok istiyor. Dışarıda da iyisini bulamıyorsunuz maalesef. Yani Starbucks'ta satılan bile gerçekten çok kötü. Diğer yerlerde satılanları hiç söylemiyorum bile. Kahvedeki kakao onlardan daha iyidir. Burada evinizde mevcut olan sütle, hatta güzel de bir süt kullanırsanız bu tadının kalitesini de arttırır. Ben de Pınar'ın organik sütünü kullandım. Kaliteli de bir çikolatayı erittik içinde. Belki o işte çileklerdir, marshmallow'dur olmasa çok daha güzel böyle pürüzsüz bir ürün olacak. Ama bu haliyle de bence güzel. Tabii o çilektir, marshmallow'dur falan da işin süsü, insanların dikkatini çekiyor. Ben sıcak çikolata olarak beğendiğimi söyleyebilirim. Daha kötü bir ürünle karşılaşacağımı bekliyordum. Gayet güzel bir ürünmüş. Evet, Patiswiss'in BİM için özel ürettiği Buono sıcak çikolata bombasını inceledik. İçtik ve gidiyoruz. Görüşürüz.